Giresun Belediye Başkanı Sayın Aytekin Şenlikoğlu sizce başarılı mıydı, başarısız mıydı?
Başarılı olsa Giresun'dan belli olurdu zaten. Giresun yıllardır hiçbir halt olmadı. Bu şekilde geldi, bu şekilde gidiyor.
Başarılı, iyi, güzel. Seviyorum kendisini de.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Bence başarısızdı.
Herhangi bir başarısını görmedim ben. Tabii kaleye bir lamba asmakla, sahile bir elektrik direği dikmekle başarı sayılmaz.
Başarılı.
Teşekkürler, sağ ol.
Ben Trabzonluyum, bilmiyorum ama görüntü olarak fena değil.
Ya, başarılı diyelim. Ya gelen de bu kadar yapabilir. Daha ne yapacak?
Ne yaptı da sen de bir ışık yap. Sahile bir ışık yaptı. Muhalefet ne yap? Sahile bir ışık yap. Bunu bizim Yunus da yapar elektrikçi ya.
Sizce, Sizce başarılı mıydı, başarısız mıydı?
Allah ya. Ya normal. Kerem'in şöyle yarısını yapmadı haydi ya. Adam
Benim için bir faydası olmadı ki. Kimseye faydası olduğunu zannetmeyeyim ben. Kayatepe yoluna doğru çıkın da bakın. Seka güzel. Oh mis. Bir de Kayatepe'ne çıkın. Araba gitmiyor, asfalt ama.
Valla ben bir başarısını görmedim kardeşim. Ne yapmış? Bir göstersin bize bir nere ben şunu yaptım desin.
Birilerine yol yaptı, şey yaptı, lamba taktırdı.
Ne yaptığını bir görelim yani. Bir çıksın televizyona açıklasın.
Başarısız.
Bana göre pek başarılı değil.
Bence şu anda bir önceki döneme göre iyi, başarılı.
Abi bence çok başarılı. Yani ben siyaset partici olarak görmeyeyim onu.
Ben başarılı bulmuyorum. Sadece sahile veya iki caddeye ışıklandırma yapmakla olmuyor. Veya bazı caddelere ilaçlama aracı gezerken bazı mahallelere hiç uğramıyor. Ayrım yaptığı için başarılı bulmuyorum. En çok oy aldığı mahallelere çok güzel şeyler yaptı. Ama diyelim ki daha düşük oy aldığı mahalle ve caddelere hiçbir yatırım ve hiçbir şeyde bulunmadı.
Ben Trabzon'da oturuyorum. Trabzon'a hiçbir şey yapmadı.
Sizce başarılı mı, başarısız mı? Onu söyleyelim.
Bana göre başarısız.
Vallahi hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece seçime var. Bir şey söyleyemezdik. Allah herkes ettiği gibi buldursun.
Memnunum ben.
Sağ olun.
Mükemmel, başarılı.
Teşekkürler, sağ olun.
Onu bilmiyorum. Onu da kendisi bilir.
Başarısız. Başarılı bir şey gelmedi. Belediye başkanı gelmedi Giresun'a.
Vallahi adamına göre başarılı, adamına göre başarısız.
Vallahi bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Hiç farkında bile değilim ben onun.
Vallahi açıkça söyleyeyim ben başarılı görmüyorum.
Bence çok başarılı.
Teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Bence başarılı.
Yani başarılı olduğu yerler de var. Olmadığı yerler de var tabii.
Başarısız.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Bilmiyorum, ben Giresunlu değilim.
Bana göre başarılı kardeşim.
Tamam.
Bana göre başarılı.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Yok, sağ olun.
Bana göre başarısız. Yani yaptığı bir icraat yok. Bu zamana kadar söylediklerinin hiçbirini yerine getiremedi. Mesela Gedikkaya ada arasındaki teleferik hattını kurulacaklardı. Yok, bir dalgıç olayı Giresun'un girişi çıkışında onu da yapamadı. Ben hizmetlerinden memnun değilim.